Arkadaşlar <laughs> merhaba. Şu an Begüm'ü göstereceğim. Bakın Begüm gak gak Begüm geldi.
Gak. Gak.
Ne yapıyorsun lan? Dans ediyor.
Gak gak gak.
Arkadaşlar bu bir susar mısın?
No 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 no.
Lan ne yapıyor bu? Arkadaşlar bu arada şu an gak gak diyor, çok yaramaz.
Du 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 du.
Vallahi Begüm gelir başı etini yer abone olmazsanız. Bu arada arkadaşlar beş yüz altmış bir abone yapmışız. Teşekkürler, beş yüz altmış almaya çalışıyorduk. Onun tableti kırdın lan. Yok bir şey olmuş. Ne yumruk atıyorsun geveze? Ben de arabama bineyim şöyle. Begüm. Gel.
İleriden. Gak.
Arkadaşlar bugün Begüm böyle şımarık halini göstereceğim size. Şımarık. Şımarık hali Begüm bunlar şu an. Ne tükürüyorsun lan?
Gak gak gak.
Adam ol.
No no no.
Lan nereye gidiyor bu? Bana.
No no.
Anus.
No no no. No no no.
Vallahi Begüm arkadaşlar Begüm böyle arabayı alır sizin evinize gelir abone olmayanlara. Arabayı vallahi ne yapar artık bilmiyorum size. Evet arkadaşlar Begüm gerçek tatlı tatlı yüzünü göster. Anca buradan bu kadar. Evet, like abone olanlara da böyle kalp yapıyor.
Kalp yapın, kalp kalp.
Arkadaşlar bu arada
Böyle yapın, kalp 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 kalp. Bak böyle gum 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 gum.
ne yapıyorsun?
Gum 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 gum.
Evet arkadaşlar hiç böyle video çekmiyorduk. Herhalde bir senedir böyle video çekmiyoruz.
Kalk kalk kalk. Kalk.
Begüm'ün arkadaşlar bakın büyüdü Begüm. Büyüdü. Artık be bebek halleri gitti bu. Artık bebek değil Begüm. Yara... Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar ekran gitti Begüm'ün. Bu arada arkadaşlar dans ediyor arkadaşlar. Bu arada neydi? Annemin telefonundan Brawl Stars'taki tüm güç emeklerini aldım. Bu arada arkadaşlar hemen size göstereyim. Begüm bir sus. Bekle. Önemli bu. Önemli. Neydi böyle abonelikler çünkü e, susar mısın bir dakika. Bakın kanalıma giriyorsunuz. Abone. O beş yüz altmış üç abone. Nereye abone oldunuz? Aferin. Teşekkürler. Evet arkadaşlar en sonki videolarım bu kariyere devam edeceğiz de.
Yollanacak videolarım vardı diye hatırlıyorum. Şöyle beş gün önce çekmişim. Ana. Bu arada arkadaşlar canlı yayın çekmememin sebebi neydi? Neydi?
Kalk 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 kalk.
Allah korkutuyor beni.
Kalk.
Evet arkadaşlar video çekmememin sebebi bir anda ödevler.
Kalk kalk.
Saat telefonu çaldı.
Kalk. Aga.
Evet arkadaşlar iki videodur video çekmeye çalışıyoruz ama çekemiyoruz. Çünkü tablet yanlışlıkla kapanıyor.
Ekranı şarlıyor, şarlıyor, şarlıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Gel bakayım, gel gel gel. Sen beni takip et.
Evet arkadaşlar şu an Begüm'ü takip ediyoruz. Arkadaşlar şu an ekran karanlık. Şu an çocuk odasına götür. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Uyanmış. Doğanlar uyuyordu. Ee, takımı bir ortalığı karıştırdık. Evet arkadaşlar. Yine like abone olmayı unutmayın. Bugünlük videodan bu kadar. Bakın kalp yap. Böyle kalp oturuyor. Evet arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar. Ve ne yapıyorsunuz? Ve bay bay.